Hayırlı akşamlar, e, hayırlı Ramazanlar. E, öncelikle bu Ramazan-ı Şerif'in başta İslam beldeleri olmak üzere bütün insanlığa hayır, huzur, bereket, selamet getirmesini Allah'tan niyaz ederek e, bugünkü sohbete başlamak istiyorum. E, bugün siz kıymetli dinleyicilerle biraz e, e, sizin de bildiğiniz, aslında sizin de tanıdığınız ama biraz daha yakından tanımak için çaba sarf edeceğimiz Ashab-ı Kiram'dan e, söz edeceğiz. E, öncelikle eminim herkes biliyordur. Yani sahabe kimdir, e, önemini, faziletini biliyordur. Ancak e, bunları hem tekrar mahiyetinde hem de biraz daha e, yakından e, bilmek adına e, biraz açıklamada bulunmaya çalışacağım. Sahabe aslında e, sohbet e, kelimesinden e, türeyen, yani sahip e, kelimesinin e, çoğuludur. E, Sahabi bunun tekilidir. E, Hazreti Peygamber'in sohbetinde kalanlar için, Hazreti Peygamber'le sohbette bulunanlar için kullanılan e, İslam terminolojisinde özel bir e, terimdir. E, Farklı İslami disiplinler içerisinde e, farklı alimlerin e, sahabe için ortaya attıkları, e, ileri sürdükleri farklı tanımlar da vardır. Ancak e, hadis alimlerinin tanımlarını sizlerle, tanımını aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Sebebi de şu, e, şayet biz sahabenin kim olduğunu daha sağlıklı bilirsek ona göre sağlıklı bir sahabe tasavvurumuz da olur. Bu yüzden öncelikle bir sahabeyi e, tanımlamak isterim. E, hadis alimlerinin kabul ettikleri sahabe tanımı, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Müslüman olarak gören ve Müslüman olarak vefat eden kimselerdir. Yani dikkat ederseniz aslında bu tanımda e, uzun süre sohbetinde kalma ya da sadece görmüş olma e, ya da sadece kendisinden sonra Müslüman olarak vefat eden kimseler için kullanılan bir terim değil. Bunların tamamını içeren bir e, özel terimdir. E, Bu terimin ifade ettiği kimseler de e, esasında geniş bir profilde, geniş bir yelpazede karşımıza çıkıyor. Neyi kastediyorum? Ee, Hazreti Peygamber'in eşleri de buna dahildir. İlk Müslüman olanlar da buna dahildir. Aşere-i Mübeşşere dediğimiz cennetle müjdelenen sahabiler de buna dahildir. Henüz çocuk yaşta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gören torunları gibi, Enes bin Malik gibi, Abdullah bin Zübeyir gibi kimseler de buna dahildir. Farklı etnik çevrelerden gelen, farklı milletlerden olan Selman-ı Farisi, Bilal-i Habeşi gibi kimseler de buna dahildir. Zengin diyebileceğimiz sahabiler var, fakir diyebileceğimiz sahabiler var.
E, Ensar dediğimiz, yani Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kucak açan, yurtlarını açan e, özel bir grup var. Onunla birlikte hicretin bütün meşakkatine katlanıp e, Medine'ye göç eden e, Mekkeli e, ashab olan e, muhacirler var. Bunların tamamına baktığımızda aslında karşımızdaki bu geniş, e, farklı sahabe profilinin de sağladığı e, özel e, ve farklı birer örneklik karşımıza çıkıyor. Yani biz bu e, yelpaze içerisinde yer alan her bir sahabeyi kendimize örnek alabiliriz. E, yeri gelir e, bir zengin sahabinin durumunu, tutumunu, yeri gelir Ashab-ı Suffe gibi gerçekten Hazreti Peygamber'in rahle-i tedrisinde bulunmak için, yani kıt kanaat dahi olsa geçinmeye çalışan e, öğrencilerin, Mescid-i Nebevi'de kalan kimselerin durumunu kendimize örnek alabiliriz. Yeri gelir bir hanım sahabinin Peygamber Efendimiz'den bir talebini e, merakla gözlerimiz arar, bir bakarız bir hanım sahabinin e, hayatı, onun e, biyografisi, onun profili bizler için örneklik teşkil eder. E, bu çeşitlilikte, bu zenginlikte Hazreti Peygamber'in etrafında e, kümelenen özel e, zümre olarak karşımıza çıkar sahabe. Tabii e, sahabenin kendisini önemli kılan başka hususlar da vardır. Daha baştan e, yani Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de onları öven ifadeleri vardır. E, belirttiğimiz gibi bizzat ensar, muhacirin özel gruplar şeklinde zikredildiği ayetler vardır. Aynı şekilde Allah Teala'nın hani radıyallahu anhum ve radu anh diyerek kendilerinden razı olduğu ve ashabın da kendisinden razı olduğunu belirttiği e, ifadeler vardır. E, sahabenin örnekliğini biz bizzat Kur'an-ı Kerim ayetleriyle esasında e, hayatımız içerisinde buluveririz. E, tabii e, Allah Teala'nın onları o kadar yani seçilmiş bir zümre gibi e, sunmasının çeşitli nedenleri e, elbette ki var. Onların e, başta e, İslam nazil olduğunda, Kur'an-ı Kerim ayetleri nazil olduğunda, İslam geldiğinde buna muhatap olup bizzat İslam'ın e, yaşanmasını, neşv-ü nema bulmasını e, sağladıkları gibi, yani vahyin muhafazasından tutalım. E, çünkü bugün Kur'an-ı Kerim'in bize intikalini e, birinci dereceden sağlayan özel bir zümre olarak bizim ashab-ı kiramı da zikretmemiz gerekir.
Onların hizmetlerinin sadece Kur'an'ın muhafazası için değil, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsını da koruma hususunda çabalarının olduğunu görüyoruz. Hazreti Peygamberle birlikte her türlü zorluğa göğüs gerdiklerini fark edebiliyoruz. Yani İslam'ın nazil olduğu andan itibaren hicretle birlikte olsun, diğer savaşlarda olsun, her türlü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı korumaktan, Ee, İslam'ın yayılmasını sağlamaktan e, yana ciddi hizmetlerinin olduğunu söyleyebiliriz. E, Bunların yanı sıra tabii ki Hazreti Peygamberle ilgili her türlü bilgimizi esasında biz ashaba borçluyuz. Yani biz bugün Hazreti Peygamberle ilgili bir şey biliyorsak, e, Aleyhisselatü Vesselam'ın yani fiziki yapısından tutalım, ahlakına, ahlakından tutalım, bugün kendi günlük hayatımız içerisinde uyguladığımız her türlü e, e, yani dini içerikle, sosyal içerikle e, karşımıza çıkan her türlü bilginin intikalinin biz aslında ashab-ı güzinin eliyle e, olduğunu söyleyebiliriz. E, Burada tabii ki yani hem e, daha hemen Kur'an-ı Kerim'in muhafazası intikali, e, Hazreti Peygamber'in örnekliğinin hem muhafazası hem sonraki nesillere intikali hem de dediğim gibi işaret ettiğim gibi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin bugün bilinmesini ve sonraki nesillere aktarılmasını sağlayan birinci dereceden bundan sorumlu olan e, önemli, kıymetli bir nesil olarak sahabeyi anmamız gerekir. Onların önemine ve faziletine işaret eden Kur'an-ı Kerim ayetlerinin yanı sıra aslında e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bizim e, Müslümanlığımızın daha iyi noktaya gelmesi açısından sahabenin örnekliğine işaret ettiği pek çok rivayeti vardır. E, hasseten kendisine en insanların en hayırlısı, en hayırlıları kimlerdir diye sorulduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayrun nasi karni şeklindeki e, hadisi, ifadesi, yani en hayırlı nesil, en hayırlı insanlar benim içinde bulunduğum, onlarla birlikte yani yaşadığım nesildir şeklinde işaret ettiği özel zümre sahabe-i kiramdır. E, bu bizim için e, şunu ifade eder, yani hem her bir sahabinin ayrı ayrı kendisi hem de sahabenin tamamının biz Müslümanlar için dini pratiklerimizi de doğru İslam anlayışını da ortaya koyup yaşayabilmemiz için özel ve önemli bir yeri olduğunu belirtmemiz gerekir.
Kimi zaman hayatımızda oluşabilecek aşırılıklardan tutun da, kimi zaman belki de merak edip peşine düşebileceğimiz bir bilgiyi, bir soruyu, bir meseleyi biz kimi zaman bir sahabinin diliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arz edildiğini, sorulduğunu ve bunun cevabının alındığını da görüyoruz. Bu bize esasında gerçekten bu farklı sahabe profilinin, bu farklı e, çeşitlilikte karşımıza çıkan e, sahabe zümresinin e, bir anlamda rahmet olduğunu da e, gösterir. Yani içlerinde e, farklı karakterde olan, e, hemen e, sahabeyi tanımlarken işaret ettiğimiz o farklı çevreler, farklı etnik, kültürel grupların yanı sıra farklı meşrep ve eğilimde bulunan sahabelerin olduğunu da e, söyleyebiliriz. E, Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam'ın onlarla davranışları bugün bizler için başta yani eğitim modeli açısından önem arz ettiği gibi her birimizin yani bireysel anlamda da bu farklılıklar içerisinde kendimizi bulup onlara yakın hissedebildiğimiz bir tabloyla karşı karşıya kalırız. Sahabenin bu özel durumu, özel konumu, Allah Teala'nın tahsis ettiği o özel yani statü, Hazreti Peygamber'in işaret ettiği özel e, konum e, onları ayrıcalıklı bir noktaya koyar e, diye e, kabul etmemizi sağlar. Ama aynı zamanda bu bize e, gerçekten onların e, İslam'ın hem bozulmadan bize intikalini sağladıklarını gösterir, hem de bize İslam'ın nasıl yaşanabileceği hususunda da bir örneklik teşkil eder. Yani şu konuda herhalde hiçbirimizin bir şüphesi yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir'de yani henüz böyle o savaş alanına dahi çıkmadan e, dua ederek e, Allah Teala'ya o e, bir avuç Müslümanın İslam için nasıl özel bir yeri, konumu olduğunu nasıl ifade ediyorsa, onların varlığını bir anlamda İslam'ın e, varlığına, onların varlığının devam etmesinin İslam'ın sürdürülebilirliği için bir e, garanti gibi nasıl görüyorsa, e, sahabeye yönelik bizim e, sağlıklı tasavvurumuzda, bu doğru sahabe tasavvurunun da elbette ki onları doğru anlamamızla mümkün olduğunu söylemek gerekir. İşte bu sağlıklı ve doğru sahabe tasavvuruyla da biz de kendi Müslümanlığımızı, kendi e, E, insani anlamda durumumuzu, konumumuzu e, sahabeyle e, ilişkilendirerek onlarla birlikte yol almaya özel gayret etmeliyiz. E, nasıl ki her Müslümanın hayatında kendisine indirilen kitabı düzenli okuma ve ondan hangi mesajlar çıkarılması gerektiğini e, bütün hayatı boyunca sürdürdüğü bir durum, bir husus ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğini de bu e, Kur'an-ı Kerim'i düzenli okuma tanımanın e, yanı sıra yapmamız gereken bir, sürdürmemiz gereken bir e, virt, bir e, fiil gibi düşünüyorum. Ashab-ı Güzin'in de e, her birinin tek bir grubu tanımak bizde sınırlı bir sahabe tasavvuru oluşturacaktır. Yani sizlere göre sadece sahabe, eğer Hazreti Peygamber'in o çok özel yakın çevresi dediğimiz Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali'den eğer ibaretse, aklınıza yani fıkhıyla tebayüz eden sahabe gelmiyorsa, efendim e, rihleleriyle, yolculuklarıyla tek bir hadisin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan nasıl duyulduğunu öğrenmek için çaba sarf eden diğer isimlerin de sahabi grubu içerisinde olduğu aklınıza gelmiyorsa, efendim biraz önce zikrettiğim diğer e, farklı e, yetenekte, eğilimde bulunan sahabiler gelmiyorsa, ona göre de sahabe tasavvurumuzun, sahabe tasavvurunuzun sınırlı kalması pek tabidir. Bu yüzden sahabeyi doğru tanımaya, doğru ve sağlıklı bir sahabe tasavvuru oluşturmaya ve bu doğru sağlıklı sahabe tasavvurunun da bizim Allah Teala'nın istediği İslam'ı, Müslümanlığı yaşama konusunda garantimiz, garantörümüz, teminatımız olduğunu da hatırımızdan çıkarmadan her birini tanımaya, hem de e, hepsini tek tek ya da her birini birlikte tanıma çabası içerisine girmemiz gerekir. E, bu yönde e, çok şükür elimizde e, geniş, zengin bir literatür de var. Yani e, ehli e, hadis için sadece olmasa dahi e, biz Sünni çevrenin e, sahabenin bu özel durumuna, konumuna daha baştan itibaren dikkat çektiklerini, e, bu yönde e, sahabenin biyografilerini özel literatür içerisinde muhafaza ettiklerini de görüyoruz. Esasında bu özel çaba bile bize şunu gösterir. Demek ki sahabenin durumu, konumu, yaşadıkları İslam bizim için birer örnektir. Onların Ayrı bir literatür içerisinde böyle e, hayatlarının, hayatlarına dair ayrıntıların dahi derc edilmiş olmasının ifade ettiği mana sahabenin örnekliği, sahabenin örnekliği içerisinde tabii ki önemsediğimiz onların e, Hazreti Peygamber'in yaşadığı e, İslam'ı en uygun, en doğru şekilde görüp tatbik eden kimseler olduğu yönündeki inançtır. E, bu sebeple e, sahabeye yönelik e, bilgimizi, e, düşüncemizi, e, duruşumuzu e, sık sık kontrol etmeli. E, sahih İslam anlayışı için, e, doğru peygamber tasavvuru için e, doğru bir e, ve sağlıklı bir sahabe tasavvuruna sahip olmamız e, gerektiğini de daha belirtmeliyim, e, altını da çizmeliyim. E, Bu yüzden sahabeyi tanıtan e, eserlerden de mümkün mertebe istifade ederek bu yöndeki bilgimizi de artırmalıyız. Sahabenin örnekliğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı bir İslam'ı hep birlikte inşallah yaşamaya, öğrenmeye vesile olan bir Ramazan olması temennisiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.